Allah'ım!
Yani o maç içerisindeki tabii karakter çok farklı oluyor.
Kaptan dediğimiz insan takımın şefkatli ablası mıdır yoksa böyle mürebbiyesi midir kaşı havada?
Diyorlar. Hep bunu bize de söylüyorlar.
Allah Türkiye çıktı yandık diyorlardır değil mi?
Bize de söylüyorlar. Acayip hoşumuza gidiyor.
Futbolculardan daha çok sizi seviyor olmanız çok hoşuma gidiyor. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Kadın dayanışması.
Aynen öyle. Merhaba. Kadın gücünün el üstünde tutulduğu bir yerde Opet istasyonundayım. Opet'te video projemizin bugün sürpriz bir konuğu var ama birazdan çağıracağım onu. Kendisi ve arkadaşları geçen yaz boyunca bize gurur verdi, heyecan verdi, onur verdi ve tırnaklarımızı yedirecek kadar heyecanlandırdı. Bugün yanımda çok değerli, canımdan çok heyecanla sevdiğim Eda var ve Eda ile bugün küçücük bir yol yapıyor olacağız.
Merhaba.
Eda'cığım, yani sana duyduğum gururu nasıl anlatacağım konusunda en küçük bir fikrim yok.
Evet.
Ama bir yol bulur anlatırım, merak etme.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bugün seninle Opet'in kadın gücünü birazcık birlikte konuşuyor olacağız. Bunun dışında şeyler de konuşuyor olacağız tabii.
Evet.
Her şeyi soracağım, sen bana inşallah cevap vereceksin.
Tamam. Seve seve.
Hadi o zaman bir yola çıkalım.
Tamamdır.
Eda'cığım hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Eda sayende voleybol öğrendik.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ya File Sultanları olarak zaten hani voleybol branş olarak çok keyifli. Aslında izlemesi çok keyifli. Hani biz kadınlara yakışan bir spor, sahada çok estetik duruyoruz. Ama bunun yanında hani filenin sultanlarının asla pes etmeyen, o son topa kadar mücadele eden karakteri de bence insanların gönlüne dokundu.
Evet.
Bununla beraber herkesce takdiri kazanınca çok güzel bir destek gördük. Bu da verilen emeklerin karşılığını almak oluyor bizler için.
Eda biz de özlemiştik bir olmayı ya. Bir şeyin etrafında birleşmeyi toplum olarak.
Evet.
Bir başarının, başarısızlık da olsa sonunda önemli değil.
Yani
Ama başarılı olma ihtimali yüksek, buna inanmış bir takımın arkasında birleşmeyi çok özlemişiz.
evet bence de yani
Sanırım en son Kore'de bunu yaşamışız aslında, biliyor musun?
2003 değil mi?
Evet ya.
Aynen zaten ben konuşurken bizim bu geçtiğimiz yaz gördüğümüz desteği 2003 Dünya Kupası'na benzetmiştim çünkü.
Nasıl bir yazdı onu hatırlar mısın?
Nasıl bir yazdı yani, ölüp ölüp diriliyorduk. İnanılmaz keyifliydi. Ya biz ülke olarak bence sporu çok seviyoruz. Hani mesela voleybol değil.
Kesinlikle.
Bu yaz voleybol çok başarılıydı. Çünkü takvim olarak çok yoğun bir yazdı bizim için. Olimpiyatlar vardı. Olimpiyatta zirve yaptık. Avrupa Şampiyonası'ndaki başarıyla taçlandı bu. Ülkemizin geçirdiği dönem hani çok iyi değildi. İnsanların birkaç saatliğine olsa da böyle akıllarını voleybola kanalize edip o kötü gidişatı düşünmelerini engellemek bizim için çok önemliydi.
Kesinlikle.
Geçtiğimiz yaz zaten o yüzden insanlar bizi çok sevdi.
Birazcık aslında sanki kadınların da payı var bu şeyde, destekleyen kadınların. Çünkü biz kadınlar da başarılı bir rol model kitlesi bulduk ve arkanızda birleştik gibi geliyor bana sanki.
Yani evet. Ya ülkece zaten hani ihtiyacımız var. Yeni nesile örnek teşkil edebilecek rol modellere ihtiyacımız var.
Bizler de zaten hani voleybol oynuyoruz, profesyonel sporcuyuz ama temsil ettiğimiz değerlerin de farkındayız. İyi birer sporcu olarak, iyi bir rol model olarak onlara biz yapabiliyorsak siz de yapabilirsinizi vermeye çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Hani kadınlara bir şey yapmak istediğiniz zaman asla mücadelenizden pes etmeyin. Denemekten, hayal etmekten vazgeçmeyin mesajını vermeye çalışıyoruz.
Eda, bir de dönüp baktık ki karşımızda pırıl pırıl kadınlar var bu Cumhuriyet'in yetiştirdiği.
Teşekkür ederiz.
Pırıl pırıl bu da bizi çok aslında daha da harekete geçirdi.
Ya biz ülkemizi seven kadınlarız.
Hani dönüp şimdi Twitter'dan, Instagram'dan sizi tanımaya başladığımızda, o röportajlarda seslerinizi duymaya başladığımızda dedik ki burada pırıl pırıl Cumhuriyet kadınları var arkadaş. Yani hakikaten biz bu kadınlar arkasında toplanabiliriz dedik. Siz kazanmaya başlayınca bizlerin, hani tabii ki sizi takip eden bir kitle tabii ki vardı ama büyük bir kalabalıklar da benim de dahil olduğum. Siz kazanmaya başlayınca biraz bu durumu fark ettik. Bu sizi üzdü mü?
Ya açıkçası yani tam
İçiniz burkuldu mu? Hani daha önce neredeydiniz arkadaşlar dediniz mi yani?
ya açıkçası tam olarak hani böyle düşünmüyorum. Hani zaten Fenerbahçe üzerinde konuşmam gerekirse zaten voleybolu izleyen bir kitle vardı, bir başarı vardı zaten.
Tabii ki onları tenzih ediyorum zaten.
Fenerbahçe'nin işte Dünya Kulüpler Şampiyonu olmamız, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmamız gibi başarılarımız vardı. Hani izlenen bir kitle vardı. Ama olimpiyatlarla beraber zirve yapıp Avrupa Şampiyonası'yla taçlanan bir başarı var. Bununla beraber gelen ilgi de var tabii ki de. Açıkçası hani üzülmüyoruz. Biz hani bulunduğumuz konumdan, geldiğimiz noktadan, gördüğümüz ilgi ve alakadan çok memnunuz ve bunun hani tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Bunun yanında da hani bu seviyeyi her geçen yıl bir ileriki seviyeye taşımak için var gücümüzle mücadele etmek istiyoruz.
Bu arada benim benzinim çeyrek depo oldu. 2 dakika bir benzin alalım istersen sevgili Opet'imizden.
Aa, evet. Olur.
Kadın gücünü destekliyor biliyorsun Opet'te.
Evet biliyorum.
Ve her seferinde çok hoşuma gidiyor. Kadınları burada görmek, kadınları hayatın içinde görmek bana çok iyi geliyor. İstersen benzinimizi alalım. Benzinimizi alırken de emekçi kadınlarımıza da bir merhaba diyelim.
Olur olur diyelim.
Ne güzel kadın yüzü görmek.
Teşekkürler efendim. Fulluyor muyuz?
Evet, fulluyoruz lütfen.
Aa, Eda Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba. Fulluyorum o zaman depoyu.
Lütfen, lütfen.
Tamam.
Yandex navigasyonu ödeyeceğim hayatım.
Tabii ki. Zorlukları bazen oluyor. Ama çok severek yapıyorum işimi.
Gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Harikasın.
Teşekkürler efendim.
Kızlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim, teşekkür ederim. Ya harikasınız, kadın gücü. Ben bir su alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Gerçekten süpermiş.
Eda'cığım şeyi merak ediyorum. Kaptan dediğimiz insan takımın şefkatli ablası mıdır yoksa böyle mürebbiyesi midir kaşı havada?
Ya güzel soruymuş bu arada. İkisini de barındırıyorum diyebilirim. Hani yeri geldiğinde onlarla genç oluyorum. Yeri geldiğinde de abla oluyorum. Ya bu tamamıyla o anki ortamdaki havaya göre, duruma göre değişiyor.
Takımdaki en kıdemli sen misin?
Evet.
Oo.
En yaşlısı, <laughs> en tecrübelisi olarak.
Zaman zaman sinir de oluyorsundur ama yaptıkları hatalara falan hani. Çünkü öyle bir şey ya tecrübeli olmak bazen hani 3 defa 4 defa anlatırsın ve istediğin şey olmaz, zor iş.
Evet. Zor yani tabii ki de yani aslında voleybol yani spor hata oyunu.
Tabii ki.
O yüzden arada böyle ya bu hata burada olmaz dedirtiyor.
O yüzden mi hata yapınca birbirinize sarılıyorsunuz sevinerek?
Ya aslında orada hani o enerjiyi, o birliği kaybetmemek adına hani sayı aldıktan ya da verdikten sonra ortaya geliyoruz ve birbirimize hani ne yaptığımızı, nerede hata yaptığımızı yani diyalog kuruyoruz aslında orada.
<laughs> O an hep kendimi senin yerine koyuyorum. Diyorum ki nasıl bir duygu acaba? Hani maç gidiyor, ellerinden bir şey gelmiyor ve çok sakin durmak durumunda.
Oo.
Takım çünkü gözüne bakıyor. Hani o anki sorumluluğun çok yüksek değil mi Eda?
Evet. Ya tabii ki de hani takım içerisindeki sorumluluk zaten çok yüksek.
Çünkü kopmaman gerekiyor. Her an çevirebilirsin çünkü.
Aynen bir de stres yüklü yüksek seviyede zorlu maçlar oynuyoruz. Yani oynadığımız her maç böyle. Orada sakin kalmak çok önemli ama bunun yanında tabii tecrübeli sporcu olmak çok önemli. Yani benim artım bu oldu diyebilirim. Çok fazla kazandığım, kaybettiğim final maçı var, önemli oynadığım maçlar var. Orada yani tecrübe bana çok yardımcı oluyor. Zaten hani kötü gidişatta birbirimize destek olmaya çalışıyoruz. Ben hani kızlara sakin kalmaya teşvik etmeye çalışıyorum. Çünkü bazen panik havası ortamı ele aldığı zaman iki elimiz bir pabuca dolanabiliyor yani. Burada işte antrenörün de yardımını alıyoruz. Ama genele baktığımda tecrübemle oyun içinde yapmamız gereken taktikleri birbirimize hatırlatarak, yardımcı olarak, yeri geldiğinde hadi ne yapıyorsun kendine gel diyerek, yeri geldiğinde sıkıntı yok, çok iyisin devam diyerek.
Sarstığın doluyor yani.
Tabii tabii ya her oyuncuya göre değişiyor. Her oyuncunun karakteri farklı. Kimisi işte sürekli konuşmanı ister, kimisi yalnız kalmak ister.
Aa,
Tabii ki de yani her sporcunun, her oyuncunun karakteri farklı. Ona göre tabii ki de o anki duruma, oyuncuya göre davranıyorsun.
çok enteresan.
Öyle. Evet.
Daha ne kadar kariyer öngörüyorsun kendine?
Şimdi bu yaz, ay bu sene başlayan 3 senelik bir kontrat imzaladım kulübümle.
Oh hayırlı olsun. Oh oh çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Oh şükürler olsun. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Öncelikle hedefim tabii ki de bu 3 yıl boyunca en iyi şekilde kulübüme hizmet etmek. Sonrasında tabii ki de sağlığım el veriyorsa oynamak istiyorum.
Ya kısacası hani içimdeki voleybol aşkı bitene, yani voleybol beni fiziksel olarak bırakana kadar oynamak istiyorum.
İnşallah biz de seni heyecanla izlemek istiyoruz açıkçası.
<laughs> Teşekkür ederim.
2022 yılında Dünya Şampiyonası var. Sonrasında da 2023 Avrupa Şampiyonası ve Paris Olimpiyatları, hepsinde olmak istiyorsun Eda. Ve öyle bir açıklama yapmışsın ve bu bir oyuncu için aslında hani ultimate goal dediğimiz hani bir combo yapmak gibi bir durum.
İstiyorum, evet. Hı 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 hı.
Kendini hazır hissediyor musun? Bu yaz size çok iyi geldi mi bu anlamda?
Geldi. Yani geçtiğimiz yaz çok zorlayıcı oldu ve yorucu oldu. Dürüstçe onu söylemek istiyorum ama buna hazırdık zaten. Ama son yıllarda yükselen bir grafiğimiz var milli takım olarak. Bu başarıyı devam ettirmek istiyoruz. Hedeflerim tabii ki de var. Paris'te olmayı çok istiyorum. Avrupa Şampiyonası'nda kaybettiğimiz o altını kazanmak, Dünya Şampiyonası'nda bir madalya kazanıp ilk defa kazanan takımda yer alıp tarihe geçmeyi çok istiyorum. Yani milli takıma elimden geldiğince hizmet etmek istiyorum.
Biz de çok istiyoruz bunu. Bunu biz de çok istiyoruz.
Yani hedefim bu yönde. İnşallah. Bakalım.
Sen topun başına geçtiğinde servis atacağın zaman biz bir seviniyoruz. Oh diyoruz, Eda geçti. Ama Eda o an hata yaptığında ve top karşı tarafa geçtiğinde de o yüzündeki profesyonel duruşunu nasıl koruyorsun?
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Çok zor bir an mı o an? Yoksa senin için daha sıradan mı?
<laughs> Zor açıkçası.
Çünkü sen profesyonelsin. Biz daha başka türlü bakıyoruz.
Evet.
Senin için ama çok yaşadığın bir an muhtemelen. Hani ligde de oluyordur, her yerde olabilecek bir şey sonuçta.
Evet. Oluyor oluyor.
Voleybol biraz da dediğin gibi az önce hata yapılan bir oyun. Çok hata yapılan bir oyun galiba.
Aynen. Ya mesela kritik bir yerde servis kaçırdığım zaman içimden kendimi inanılmaz eleştiriyorum yani. Çok kızıyorum kendime ve şey diyorum, Eda, en azından topu içeri atsaydın keşke, ama ben servis atarken
Biz de öyle diyoruz. Biz de öyle diyoruz. Eda içeri atsaydın keşke diyoruz.
hayır.
<laughs>
Ben de ama başka bir voleybol maçı izlediğimde ben de aynı şekilde ya burada bu servis kaçar mı diyorum ama ya o stres anında tabii ya ben servis atarken her zaman iyi servis atmayı hedefliyorum. Hani böyle kolay servis atmak istemiyorum. Benim servisim de zor bir servis.
Evet. Evet.
Hani kaçırdığım zaman kendime çok kızıyorum. Ama bir yandan da kamera beni çekiyor, takım arkadaşlarım var. Yani o soğukkanlılığımı korumam lazım. O kadar da kendimi hırpalamamaya çalışıyorum. İçimden hırpalıyorum ama dışarıya göstermemeye çalışıyorum açıkçası. Dürüst olacağım.
Zor değil mi? Zor değil mi?
Zor zor tabii. Ama zaten hani bu benim mesleğim. Çokça kez yaptığım bir şey. O anki konsantrasyonla da alakalı bir şey.
Tabii şimdi bütün bu olan bitenden sonra sen aslında birçok ezilen, hayatın istediği gibi yaşayamayan, profesyonel sporcu olmak isteyen ama cesaret edemeyen, şiddet gören birçok kadına da umut oldun. Hepiniz umut oldunuz aslında. Bunun için milyonlarca kere teşekkür ederim öncelikle. Bunu hissediyor musunuz?
Ay, biz de çok teşekkür ederiz.
Böyle kadınlarla temasın var mı? Bunun farkındasın değil mi Eda?
Evet, farkındayım ve hani sosyal medyadan bu tarz mesajlar alıyorum zaten.
Gerçekten hayatımdan hiç memnun değilim ama sizi izlerken sizin o mücadelenizi gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Bana umut oluyorsunuz diye mesajlar alıyorum. Ya her kadın aynı eşit şansa sahip olamıyor maalesef ki. Ama biz hani sahadaki o karakterimizle, mücadelemizle onlara örnek olmaya çalışıyoruz. Hani pes etmeyini vermeye çalışıyoruz. Çünkü öncelikle hayal etmek gerekiyor. Belki başarabilirsiniz ya da başaramazsınız ama hayal etmekten asla pes etmemekten, istemekten vazgeçmeyin. Hani bu mesajı vermeye çalışıyoruz. Biz de zorluklar yaşadık. Hani önümüze engel koyuldu, yapamazsın denildi, seni istemiyoruz denildi ama pes etmedik. Biz de, ya ben de açıkçası her konuştuğum kadınla ya da bana bir şey söyledikleri zaman bunları anlatmaya çalışıyorum. Hani bizim karakterimizden bu örnekleri çıkarabilirsiniz demek istiyoruz. Zor tabii ki de ama biz kadınlar çok güçlüyüz. O yüzden inanıyorum ki eğer kararlı bir şekilde istediğimizi almak için mücadele edersek her şeyi başarabiliriz.
Sanırım seni Fenerbahçe'ye bırakacağım.
Evet.
Antrenmanın var.
Evet, aynen.
Kaç antrenman yapıyorsunuz günde?
Bu maç programına göre değişiyor. Mesela eğer haftada bir maç yapıyorsak ilk yarıda cumartesi günleri oynanıyor maçlar. Pazartesi, salı çift idman oluyor.
Oo, çok kazıkmış.
Aynen. Çarşamba tek, perşembe çift, cuma tek, cumartesi maç kazanıyoruz.
Çok kazıkmış. Eda, artık kurada sizi çekenler korkuyordur değil mi?
Evet, korkuyorlar ve bunu bize de söylüyorlar.
Allah, Türkiye çıktı yandık diyorlardır değil mi?
Bize de söylüyorlar, acayip hoşumuza gidiyor. Çok mutlu oluyoruz.
Benim de çok hoşuma gidiyor.
Çünkü yani geçmişten bugüne bütün gelinen noktada milli takımın içerisinde yer aldığım için o gelişimi görüyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum. Şimdi
İtiraf ediyorum. Futbolculardan daha çok sizi seviyor olmanız çok hoşuma gidiyor. <laughs>
<laughs> teşekkür ederim. Kadın dayanışması.
Aynen öyle. Ya buraya gelmişken benim bir böyle hayalim var. Senle şunun önüne top atmak.
Nedir o?
Bana top atar mısın?
Voleybol mu oynuyor? <laughs> Olur, biraz hava rüzgarlı ama yapalım.
<laughs> Ben topumu da getirdim. Ben topumu da getirdim.
Olur olur.
İtiraf ediyorum, hayatımda ilk kez gerçek bir voleybol topuna dokundum. Televizyonda gördüğümüzle alakası yok. Çok hafif, çok küçük. Daha da zor aslında buna hakim olmak galiba, bu kadar küçük ve hafif bir topa.
Yani açıkçası bilmiyorum ki, biz alıştık. Hani normal dışarıda, yani doğru.
Alıştığını biliyoruz. Dünya da biliyor alıştığını.
Hani dışarıda satılan toplar bize aslında çok hafif geliyor. Hani dokunduğunuz anda uçacakmış gibi bir his oluyor. Biz buna tamamıyla alıştık zaten. Yanlış hatırlamıyorsam bu 300 gram civarında olması lazım.
Bu yeni bir top mu?
Bu yeni değil aslında. Yaklaşık 5 senedir falan kullandığımız model bu. Şampiyonlar Ligi için rengi sarı ve yeşil oluyor. Ligde bunu kullanıyoruz.
Aa, çok enteresan.
Çok güzel bir top. Mikasa marka.
O zaman hadi hayalimi gerçekleştirmeme yardımcı ol.
Hadi pas atıyorum.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
<laughs> Allah'ım! <laughs>
Çok iyi.
Çok teşekkür ederim. Seni daha fazla bak yormak istemem yani çünkü sonuçta benim de bir tekniğim var tabii gördüğün gibi.
Bence çok iyiydi.
<laughs> Bir tekniğim var yani yok değil, yok diyemeyiz. Çok çok teşekkür ederim.
Gayet iyi.
Bu an benim için gerçekten çok önemliydi. Bugün için sana çok teşekkür ederim. Sohbetin için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bütün kadınlar adına teşekkür ederim. Hem umut verdin bize yeniden, hem rol model oldun, hem de kovalayacak, sevinecek ve hayal kuracak bir insanımız oldu. O yüzden varlığın çok önemli. İyi ki varsın Eda'cığım. Çok teşekkür her şey için.
Ay, ben çok teşekkür ederim güzel düşüncelerin için. Ya mutlu oluyoruz tabii ki de bu tarz sözler duyduğumuz zaman. Çünkü biz temsil ettiğimiz değerlerin farkındayız zaten. Rol model olduğumuzun farkındayız. İyi bir sporcu olarak, örnek bir sporcu olarak yeni nesile biz yapabiliyorsak siz de yapabiliyorsunuz imajını vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda geri dönüşler aldığımızda da çok mutlu oluyoruz. Ben de bu programa katıldığım için, Kadın Gücü Projesi'ne destek verdiğiniz için, bu projede olduğum için de teşekkür ediyorum. Çok keyifli.